Seni gerçek hayata döndürmenin başka yolu yoktu.
Murat Hoca beni seviyor, sizi değil, göreceksiniz.
Ya.
Demek ortada paylaşılamayan bir playboycuk var. Sen biraz gelir misin odama tatlım? Ne oluyor ne bitiyor bir konuşalım.
Dilik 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 dilik. Ha! Dik dilik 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 dilik. Ha ha! Nasıl? Ha! Sevgili Acun Bey. Ay ben senin o gözlerini yerim kız, mavi işleri. Güzeller güzeli Hülya Hanım. Ve muhteşem solak Sergen Yalçın. Ha ha ha!
Vay! Benim ünlü adayı arkadaşım. Sen niye teneffüslerde fazla görünmüyorsun? Yarışmaya mı hazırlanıyorsun lan?
Benim yeteneğim doğuştan, çalışmaya hiç gerek yok. Ama acaba programda hangi yeteneklerimi sergilesem diye onlara çalışıyorum birazcık.
Ne yapacaksın?
Söylemem, sürpriz. Aa, bana bak kız, geliyorsunuz değil mi yarışmaya? Alttan daveti aradım onu gir ha.
Ya gelmez miyiz oğlum? Tabii geleceğiz lan. Yani ben Hülya Avşar'ı böyle yakından görme şansını niye kaçırayım ki?
Aşk olsun.
Şaka yaptık şaka. Ya tabii ki de sana destek vermek için geleceğiz ama biliyorsun ki yani 6 kişi olmayabiliriz. Trafo'yla Paşa böyle birbirine girdiler, küstüler. Anlamadım.
Küs mü? Nasıl yani? Nasıl küstüler?
Oho, senin de dünyadan haberin yok oğlum. Ya tabii ya, ben de diyorum kime söylemedim, kime söylemedim. Tabii ki de sana söylememişim yani. Şimdi Trafo'yla Paşa dün böyle birbirine girdiler.
Ya bir yarışmaya odaklanalım dedik. Neler olmuş neler ya. Bunları da 2 dakika boş bırakmaya gelmiyor kardeşim. Hep ben mi koşturacağım bunların peşlerinden ya? Hep ben mi koşturacağım bunların peşlerinden? Nasıl olmuş olay?
Ya ben de böyle pek bir ayrıntılı bilmiyorum ama galiba olay Elçin'le ilgili oğlum.
Vay cimri.
Ya sorma ya. Tabii benim böyle kulak misafirliklerim ve araştırmalarım hala devam ediyor. Yani her an öğrenebilirim, her an.
Yalnız bak ben küsmüş dinlemem ama ikisine de söyle. Tam kadro istiyorum yarışmada hepiniz, tamam mı?
Tamam tamam, ben bunları onlara söylerim. Aynen böyle şey yaparım, ben söylerim.
Ben de gidip Alice'e davetiyesini vereyim. Bu sefer giyinikkenki marifetlerimi merak ediyormuş. <laughs> Ay zilliye bak sen. Zilliye bak. Ay.
Ay, Orço inşallah çok fazla rezil olmazsın be.
Ben diyorum sabahtan beri niye ikisinin de yüzü asık? Niye küsmüş bunlar?
Bilmiyorum. Sebebini söylemediler.
Herhalde futbol muhabbetine falan küsmüşlerdir.
Hı, olabilir.
Ya abi Orço ne zaman çıkacak?
Ne o arkadaşlar? Arkadaşınızın maymun olmasını görmek için çok mu sabırsızlanıyorsunuz ha?
Furkan sayende her gün okulda maymunluk görüyoruz biz zaten. Biz buraya arkadaşımızın gösterdiği medeni cesareti desteklemeye geldik. Yani eğlence programı sonuçta.
Medeni cesaret mi? Ay Bayramoğlu sen iyice şaşırdın ha yani böyle gerçekten söylüyorum. Ha, böyle tırnak içinde belirtiyorum. Ortadan medeniyet bir şey bekleme yani. Ondan olsa olsa madeni olur. O da bakırdan madeni. <laughs>
Ama yok ben söyledim bizim turşuya. Dedim bunlar sana dalga geçmek için yapıyorlar bu işi dedim. Dinletemedim abi.
Ne yapalım abi, kendi istedi işte.
Ya çocuklar acaba Hülya ile Acun'un arası mı bozuk? Acun Hülya'ya acaba ters yaptı gibi sanki az önce. Ha?
Burada da buldu yani. Cennete düştün salçacığım.
Hakikaten ya. Böyle acaba yarışma sonrasında gidip ben Orçun'un arkadaşıyım desem ben böyle fotoğraf çekilir mi?
Ya Salçacığım çektirir çektirmesine de yarışmadan sonra sen gidip ben Orçun'un arkadaşıyım diyebilecek misin acaba?
Ya Canburger, Furki, abicim ne kadar kötüsünüz. He? Ya bir şunlara baksanıza. He? Bir şunlara bak. Ya benim neyim eksik bunlardan? He? Ben de en az onlar kadar yeteneksizsinizim.
Zekicim, Zekicim çok haklısın. Yalnız seni buraya sokmamamızın daha büyük bir amacı var. Çünkü ben seni başka bir programa sokacağım.
Başka program mı?
Şebeksizsiniz.
Harbi mi? Yalnız ben ona katılsam var ya kesin birinci olurum, şampiyon olurum ha.
Kesin.
Ayıptır söylemesi çok acayip şebeleyimdir. Şebelek neydi bu arada? Şebelek ne lan?
Sus sus sus. Sıra maymuna geldi.
Nasılsınız camiler? <laughs>
Orçun hoş geldin.
Hoş bulduk Acıcığım, hoş bulduk. Sergen nasılsın, iyisin? Allah'ım. Ay şu güzel. Allah dur gözlerime şey. Çok affedersiniz. Ya var ya, doktorun böyle parıldayan cisimlere karşı gözlüksüz bakmamamı söyledi yani. O yüzden takıyorum yani. Vallahi bak.
Bu yalaka yalaka tavırlarının biraz sonraki maymunluklarını örteceğini zannediyor salak.
Vallahi tebrik ediyorum. Bence Hülya'dan şimdiden yarım puan aldın. Biraz seni tanıyalım istersen.
Tabii, tabii. Adım Orçun Çolak. Yalnız arkadaşlarım bana Orço derler. İsmimin ve soy ismimin ilk iki harfi. Orço, iki O ile. <laughs> Ha! Şimdi özel bir girişim kolejinde öğrenim görevlisi olarak çalışıyorum.
Öğrenim görevlisi derken?
Bilmiyor musun? Bildiğin öğrenim görevlisi işte ya. Allah Allah, bilmiyor, öğrenim görevlisi biliyor. Öğrencinin birazcık böyle şey hali. Şapşaplı hali. Ya, havalı havalı isim söyledim Hülya'cığım.
Öğretim görevlisi zannettim de bir anda inanamadım.
Yok hayır, öğrenciyim ben.
Öğrenim görevlisi yani salondakiler gibi, bütün salondaki seyircilerimiz gibi.
Evet. Evet, hepsi gibi öyle yani. Şimdi buradan böyle beni izlemeye gelen sınıf arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle de kız arkadaşım Alice.
Ay ne diyor bu manyak ya?
Kendisi birazcık utangaç bir kızdır. Kusura bakmayın, böyle kafasını falan saklıyor ama. Alice Calimero. Ha!
Biri indirsin şunu sahneden. Ben niye geldim ki buraya?
Sonralıkla da beni ekran başında izleyen tüm Kamillere selam gönderiyorum.
Kamiller derken?
Kamiller işte ya. Oğlum yok mu Kamiller ya? Öyle izleyici Kamilleri onlar.
Ha, o zaman biz Kamilleri fazla bekletmeyelim istersen. Bir an önce şovuna geçelim.
Geçelim. Çok güzel bir şey hazırladım ha. Şarkı söyleyeceğim. Hem de İngilizce hem de dans edeceğim. Tamam.
İngilizce söyleyeceksin.
Yes. I sing in the rain. Diri dit dit diri diri dit dit ha diri dit dit diri diri dit dit diri diri dit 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 do. I sing in the rain, I sing in the rain, for half hour stay, half for honey, and the city fun. I sing in the rain, I hear on the sea, court down for ten, find the trying to find it, high, high, high. I'm singing in the rain, just rain on the rain. Gonna run the da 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 pa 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 da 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 pa pa pam pa da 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 da. I see in the rain, I will see da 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 da. Ne bakıyorsun? Daha dansı bitmedi, hiçbir şey yapmadım daha. Elimde.
Hep aynı şeyleri yapıyorsun.
Anlamadım. Sen de hep aynı şeyleri yapıyor.
Peki, bitti mi performans?
Bitti performans.
Hülya nasıl buldun?
Bastım ama şunu söylemek için bastım.
Beğendin.
Hı.
Uzun sürdü. Ama gerçekten başarılıydın.
Bitiriyordum işte,
Gerçekten başarılıydın.
Seni yerim lan. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok...
Çok mersi. Çok sağ ol.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğeniyorum sizi.
O kadar beğendi ki bastı işte.
Ben çok uzun sürdü diye bastım.
Evet, sağ ol.
Anladım.
Ama bekleseydin 2 saniye daha bitiyordu. Final yapacaktım. In the rain diye alkışı da alacaktım ama beklemedim.
Yine yapabilirsin ya.
Tamam.
Tabii.
I said in the rain.
Ulan Furki, biraz fazla alkışlamadılar mı?
Boş versene oğlum, millet nezaketen alkışlıyor işte. Birazdan oylama yapılınca moraracak zaten. Asıl şov o zaman başlayacak, sen gör.
İnşallah.
Millet fena değil de.
Vallahi beklediğimden iyiydi.
Gayet başarılıydın. Kıyafetin çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Şemsiyenin rengiyle uyumuş, çok başarılı.
Puantiyeli nasıl?
Çok hoş, çok hoş, çok gerçekten çok hoş.
Mersi.
Ben çok beğendim.
Peki Sergen?
Vallahi şöyle söyleyeyim, ilk bakışta tabii sahnede bir rahatlığın olduğu gerçek.
Adam biliyor, maldan anlıyor ki.
Ancak şöyle söyleyeyim, yani şovu çok orijinal bulmadım açık söyleyeyim.
Allah Allah.
Çünkü ya bu tür şovlar çok yapın oldu. Onu açık söyleyeyim yani.
Çok yapan oldu.
Evet.
Allah Allah, sen şuradan ne anlatsın bir?
Sergen'i fazla kızdırma istersen oy kullanacak biliyorsun.
Sana bak kurban olurum. Sergen abi gibiyim. Oy kıyamam, yanaklarını ısırırım bak gibi. Ben şaka yaptım ki. Az önce vallahi şaka yaptım. Yemin ederim bak, Allah seni inandırsın. Milano'daki amcam Milan teknik direktörüydü abi zamanlar. Ben çok baskı yaptım amcama. Dedim ki amcam dedim, Sergen dedim, ne olur dedim alalım dedim takıma dedim ya. Ama laf dinlemedi ki. Kendisi Kayseri Spor'da çok iyi işler becerdi. Ondan bir şeyim yok. Ama birazcık daha böyle iyi olsaydı dört büyüklerde oynardın ha Sergen sen, yemin ederim.
Ben zaten dört büyüklerde oynadım Orçun.
Hayır bak. Ya bak gördüm.
Onu da şaka yaptı, onu da şaka yaptı Orçun.
Bak nereden biliyorsun seni ağzını öpeyim.
Değil mi ya?
Oo, teşekkür ederim çok mersi.
Tabii.
Çok sağ ol. Ya öyle.
Çok şakacı.
Peki, oylamaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Ben evet diyorum.
Allah be! Süpersin valla.
Evet.
Kalbim seninle. Seninle. Senin.
Yıldızlı evet diyorum.
Süper. Tenis oynayalım mı bir gel?
Lan Hülya'ya bak, evet dedi.
Herif o kadar yalakalık yaptı oğlum, evet diyecek tabii. Ne diyecek kadın, ayıp olmasın diye. Şimdi Sergen'le Acun hayır deyince elenecek zaten, merak etme sen.
Sergen?
Ben hayır diyorum.
Ben de sana hayır dedim.
Evet, bana kaldı o zaman. Vallahi bilmiyorum neden ama.
Heyecan yaptım ama.
Peki salona soralım. Hayır diyenler. Evet diyenler. Salonu dinliyorum. Ben de evet diyorum. İki evet desin, ikinci tura yolluyoruz.
Süper mi? Süper. Arkadaşlarım hazır. Süper.
Bu ne ya? Sırf maymunluk reyting yapıyor diye elemediler herif abi.
Alem reyting olmuş lan.
Arkadaşlarım benim. Hocam süper oldu be.
Hayrola, erken kalkıyorsunuz. Yan stüdyoda ilk oncan sizsiniz yarışması vardı, ona mı katılacaksınız?
Hadi lan naş. Naş. Hadi. Yürü.
Ne oldu? Ne oldu? Değil mi? Haydi.
Hey pardon. Yıldızlarınızı yere düşürmüşsünüz. Bir tanesini de bana verebilir misiniz? Gözlerinizden.